Ayşegül podyumda.
They're gonna know my name. Well, there's a will, there's a way. They're gonna know my name. I'm gonna stake my claim. They're gonna know my, they're gonna know my, they're gonna know my name. Head down, I'm almost fading. I walk on with tired feet. No time for hesitating. The world's coming after me. But I got no time to be bitter. No doubt I will succeed. I ain't got no faith in you. There's only one thing I believe. They're gonna know my name. Well, there's a will, there's a way.
Senin böyle ağır ağır, serin serin gelişin için güzel bir şarkıydı.
Ay, teşekkür ederim, sağ olun.
Ayşegül lensiz çok güzelsin, takma.
Eee, lens seviyorum ya.
Takma, çok güzelsin.
Vallahi seviyorum.
Bak bebek gibi.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Nasıl duru yüzün? Nereye gidiyorsun?
Erkek arkadaşımla bir arkadaşımızın nişanına gidiyoruz.
Peki gel bakalım. Ceyda.
Elbisen güzel ama ayakkabı ve çantanı beğenmedim.
Detay görelim ayakkabıdan.
Tabii.
Elbisen iyi ama orada taş, orada yani çok fazla. Zaten bence bu ayakkabı bunun altına no.
Yani artık stilettodan, terlikten, ondan bundan o kadar sıkıldım ki dedim bu da bunun altına gitsin.
Anlıyorum.
<chuckles> Ne yapayım?
Ayakkabı ve çantayı beğenmedim.
Emel.
Evet.
Sana ben böyle elbiseleri çok yakıştırıyorum. Çok güzel bir e, fiziğin var.
Teşekkür ederim.
Elbiseni çok beğendim. Aslında ayakkabıyı ama dediğine de katılıyorum. Hani stiletto, tek bant artık çok şey.
Evet, yani o kadar çok giydik ki artık ben ne bileyim sıkıldım gerçekten.
O, onun için ben e,
on birinci hafta hep aynı. Doğru mudur? Tabii ki de değildir belki ama yeter dedim, buraya kadar geldi.
Ayşegül'cüğüm görememişiz detayı.
anladım o yüzden.
Tabii.
Biraz tutarsan sevinirim. Biraz kaldır. Ha.
Yani neredeydi?
Eee, İstanbul'da bir mekânda nişandayız.
İstanbul'da bir yerde. Yani bir bilmiyorum, e, o yüzden bütünlük sağladı diye düşünüyorum. Çantanı sırf simsiyah isterdim.
Hı hı.
Ayakkabı benim için sorun olmadı.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
İyi, yani şık durdu.
Saçların böyle önden çok yakışmış ama arkasını da ne bileyim böyle balerin topuzu gibi bir şey yapmak için böyle lastiğimsi, süngerimsi bir şey var. Onunla bu kısa saçları yapabiliyorlar. Spor bir at kuyruğu var orada kısa.
Ya, benim altları kazılı olduğu için o sünger benim saçıma olmuyor zaten.
Yo, yukarıdaki de yeter. O olabiliyor.
Ama yukarıya kaldırmak istemedim topuz için.
Çok çok spor olmuş.
Olmaz ki yukarıda o.
Burada taş, orada bir siyah taş, metal çantanın ayrıntısı, aşağıda taşlar, avize, boncuklar.
Hı hı. Hı hı.
Elbise tek başına güzel, ayakkabı da tek başına güzel. Ama bir araya geldiklerinde bir kaos içerisindeler bence.
Hı hı.
Bugün olmamış diyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ceren, puanları görelim.
Şimdi dün elbise giydin, yürüdün, çok güzeldin. Şimdi bugün de elbise giydin, yarın da cuma şıklığı giyeceksin. Yani ben hafta içinde elbise olarak görmek bana göre bir stil sahibi olarak gelmiyor bir insanın giymesi
Evet.
Ne alaka?
sürekli. Öyle ayakkabı ve çantadan kırdım.
Ee, sürekli elbise giymek, sürekli elbise giymek.
Yani elbise diyor,
Şimdi üçüncü, yarın da elbise
Burada o
cuma,
giyeceksin.
kadar
cuma
Ab-
Yani sürekli elbise.
çok...
abiyeden bahsediyorsun.
giymek diyor.
Efendim?
Abiye mi demek istiyorsun?
Abiye vari.
Evet, yarın da elbise işte abiye tarzı giyecek.
Ya onu bana da
Ama elbise ve
Yani hafta
söylemezsin.
abiye arasında büyük bir
içi sürekli
Alakası
fark var.
elbise elbise.
bile yok.
Ben sıkıldım yani açıkçası.
Alakası bile yok. Senin de tasarımcıdan giyinmediğinde nasıl geldiğini dün görmüş olduk. Günlük kombinin oymuş ya. Yani gerçekten dua et sana dört verdiler.
Çok tatlıydım bana göre.
Evet, ağlamak üzereydin.
Evet. <laughs>
Yani gelip de bana bunu söyleme bence. Ben o kadar çok şey birleştiriyorum ki hiç kimseye bakmadan, hiç kimseden fikir almadan.
Of.
Ben de ben fikir mi alıyorum? Onu giydim diye fikir mi almış oluyorum?
Fikir almıyorsun. Sen direkt defileyi buraya getiriyorsun.
Görmedin mi giydiğim parçayı nasıl kombinlemişim farklı eteklerle?
Bayağı evet. Aldığın fikirleri gördüm ben.
Onu da bir gör.
Aynen.
Anca olumsuz şeyleri görüyorsun.
Gördük, gördük. Hepimiz gördük Allah'tan da içim çok rahat ya. Çok huzurluyum o konuda.
Emel.
Çok huzurluyum.
Su.
Bence Ebi, a, a- Ebiye, <laughs> bence abiye ve elbise çok farklı ya.
Oraya çek. Aynen yani.
Ne olursunuz bunu karıştırmayalım arkadaşlar şimdi
Bu arada bir de e,
Ya bir tek
ya.
bir
pullusu oluyor yani. Pul
Tarz
saniye Kore.
yapıştırıyorsun,
sahibi değil derken abiyeyi
Evet.
aynı şey bana göre.
daha biliyorsunuz.
Bir dakika.
Şey.
Kore konsepti yaptım iki gün önce. Yedi parçayı birleştirmişim. Dün giderken saydım.
Çok şıktı.
Hepsi farklı farklı yerlerden.
Ona beş verdim sonuç hakkını
İşte sen aynı
Herkes verdi.
verdim ona ben.
yerden gidip defiledeki aynı parçalarla buraya çıktın, alkış alıp bir de yerine oturdun.
Ama bir şey söyleyeceğim.
İşte bunu söylerken utanmıyorsun ya, ona
Biz de sana hakkını
Ama bir şey söyleyeceğim
şaşırıyorum.
veriyoruz hak ettiğin zaman zaten Ayşegül.
Ayşenur, Ayşegül.
Ben çok da güzel kombinledim.
Bir şeyde haksızlık yapmayalım. Tarz sahibi bir insan anca öyle şeyleri fark eder ve kendi tarzına göre de yapabilir ama çok fazlasını yapmış, o ayrı bir şey ama bu onun tarz sahibi olmadığı anlamına gelmiyor.
Yok ben e, şöyle söyleyeyim.
Gelmiyor.
Sucucuğum.
E, Ceren, e,
Güzel kaynak bulmuş diyelim.
Aa.
<laughs> bu arada Ceren geldiğinden beri ben hep diyorum. Ceren gelene kadar burada bana hep soruyorlardı kimin tarzını beğeniyorsun. Ben cevap vermiyordum. Ben kimseninkini be- Hayır.
Su diyordun sen, hadi hadi. Ne hay derken?
Ben kimseninkini beğenmiyordum diyordum.
Pardon.
Çünkü normal tarzlar benim tarzım değil. Ben Ceren'i
Evet.
Ben de aynı şekilde sana yaptım bunu.
Bir. Ben Ceren'i hala beğeniyorum bu arada. Ben en başta da söyledim.
İlk potada seni kurtardım tanımamama rağmen beğendiğim için.
Ama e, bir defileyi komple çıkarıp buraya da yürümek de o değil yani, anladın mı?
Dün konuşuldu bu konu, geçti canım.
Senin tarzın yok demiyorum bu arada. Var ama o hiç doğru bir hareket değildi hiç.
Teşekkürler.
Yok.
Nasıl haftanın, aman gü- bak Allah mı söyletti ne? O, ama bu puanlarla biraz zor yani
Ay haftanın birincisi mi değil? <laughs>
Ol kız.
sanki.
Ya yok bugün e, anlayabiliyorum.
Gün birinciliği nasıl bir histi?
Ay çok özlemişim tabii ki de ya.
İyi geldi mi?
Bana en çok ne mesajı geliyor biliyor musunuz? Size de söyleyeyim.
Merak etmiyoruz biliyor musun Ayşegül?
Ama ben söylemek
<laughs>
Gerçekten
istiyorum.
Çünkü hep sana mesajlar geliyor.
herkese geliyor çünkü.
Hayır, hayır.
Vallahi herkese geliyor.
Ama mesajı söylemek istiyorum. Ayşegül ilk geldiğinden beri seni destekliyorum. Çok güzel bir duruşun var. Ama hiç birinci olmuyorsun. Artık seni desteklemekten vazgeçeceğim galiba.
Tamam.
<laughs> Bana gelen mesajların çoğu böyle geliyor.
Olmaz, olmaz. Hep destek, tam destek.
Durun bırakmayın.
Her zaman, her zaman.
<laughs> Ay çok komikler.
Bak Fenerbahçeliyim, hiç itiraz ediyor muyum?
Ay Öykü Hanım
<laughs>
Ay ben de.
daha zormuş. <laughs> Ben de. Daha zormuş.
Daha zor yani.
<laughs> Evet.
Hiç itiraz ediyor muyum?
<laughs>
Fenerbahçe her zaman.
Ay.
Fenerbahçe'de de böyle bir ayrı fanatiklik var anlamı
<laughs> Vazgeçmeyin.
Ben Galatasaraylıyım.
gitti.
Çok rahatım, huzurluyum. <laughs> Basketbolda bir başarıya
Bence çok güven, çok güvendiğiniz için böyle
Tabii
ulaştı.
oluyor.
açılsın yollar. Neyse ya, konuşturmayayım. Hadi.
Aa, Öykü Hanım neler diyorsunuz?
Hadi. Yolun açık olsun.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum İvan Hanım.
Ee, elbise güzel.
Evet.
Yakıştı sana.
Teşekkür ederim.
Güzel böyle e, orantılı. Ben elbise boyu bir tık daha kısa olması lazım ya da kısa olması lazım.
Kısa.
Kesinlikle. Biraz çeksene yukarıya.
Hani bir tık.
Yukarıda, yukarıda. Çekelim, çekelim. Heh, elbisen böyle olmalı.
Evet.
Hem de o zaman bu ayakkabıda anlam olur.
Hmm.
Hı hı.
Çantaya sade tutmak e, taraftayım.
Hı hı.
Eğer böyle bir ayakkabı giyeceksin.
Hı hı.
Çünkü senin şu anda şov ayakkabı.
Evet.
Döner misin etrafında?
Tabii.
O yırtmaçtan arkasında böyle bu taşlar falan bana hoşuna gitti. Çünkü sırtıyla birleşiyor.
Evet.
Birbirine böyle uyum sağladı.
Hı hı.
Ama çantanın mat isterdim. Var mı Nur orada bir mat çanta, bir şey?
Ya hani yok etmek için ya süet verebilirim ama.
Tamam, sweat verim sadece yok etmek adına.
Kocaman mağazamız var. Orada bile zorlanıyoruz bulmak için. Biz ne yapalım?
Yok burası yani evi getirsek buluruz da. Yani ben yine satene giderim burada ya. Yani aslında çok
Sat.
Renk, renk farklı olur ama.
klasik bir çanta olduğu için. Yani bazı desenler ve örmeler var artık çok oturduğu için eşleşmese de tek başına oluyor. Yani ben aslında bakma yani bu kadar küçük bir şey olduğunda hani avucunun içinde kalacağı için sadece ışıltıya eşlik edecek.
Taşlı verse nasıl olur, ne olur? Bir bakalım.
Ben bugün çantacı oldum.
Ya şimdi e, bir bakalım.
Çok küçük yani onu biraz ha, evet göstermeden tut.
Bu arada Nur, Nur lütfen bir durur musun?
Ya, ha?
Bermuda kombini yapacaktın ya sen. Onu da görüyorsunuz değil
Yap.
Ama Nur
mi?
E,
Hanım'a çok yakışıyor
Evet.
çok kırıştı tabii ama evet bugün biraz spor
gerçekten.
Bermuda kombini
giydim.
Ben hiç sevmiyorum böyle şeyleri aslında.
ama budur işte.
Ben de giyemem.
Budur.
Ben hiç hayatımda da sevdiğim biri de olmadı.
Ya yakışır sana, yakışır.
Ama Nur Hanım'ın büyük
Teşekkür
Çok
ihtimalle fizik
Ona da o taşıyor.
yakışmış Nur. Çok yakıştı.
yapısında kaldırışı çok iyi.
İşte bu sporlu biraz böyle sırt dekoltesiyle, takıyla.
Evet.
Bu senin mi bu arada?
Onu benim üzerimde görmek istemezsiniz.
Benim.
Senin ürünün mü?
<chuckles>
Evet.
Hemen alınsın.
Diyorum ki onu benim üzerimde görmek istemez.
Hemen alınsın.
Şimdi abartı yapmak istiyorsan
Ben ben de.
Hı hı.
kesinlikle o taşlı çanta. Evet. Bu
Şey, bundan geçen aldım demiştim ya, getirmiştim.
evet.
Yanlışlıkla bunu almış.
Çünkü burası yarış var. Şimdi bu en azından o e, abartılı tarzını devamı gibi getiriyoruz şu anda.
Evet. Hı hı.
Ama dediğim gibi etek boyu ve çantanın sorunu var.
Evet.
Kime ne verdim bakıyorum da hep şeyde yapmaya çalışıyorum, adil davranmaya çalışıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben zaten senin İşim bu olduğu için etek boyunun yanlış olduğunu bildiğinin farkındayım.
Yok yok, onu biliyorum. Evet.
Ama tadilat nasıl Meryem'in dikişine, işte etek boyuna bakmadıysak, ben bugün genel olarak o tonda gittim.
Teşekkürler.
Yani aşağı çekmedim hiç kimseyi. Çünkü ben bugün hepiniz genel olarak tutarlı buldum. Yani gittiğiniz yerler sakin. Hep söyledim diyorum ki akşam hepiniz yemeğe gidin ama yeter ki üstünüzdekiler e, size uygun, yakışan ve bizim de yorumlayacağımız şeyler olsun.
Evet.
Ben elbiseni çok beğendim. Yani elbisenin o strass taşlarını, arkadaki çaprazını, ayakkabılarını şöyle gerçekten bir kaldır da şöyle o
Teşekkür ederim.
Bu ayakkabı mini ister biliyor musunuz?
Ay,
mükemmel.
Mini. Mi- Göstereceksin onu.
bacaklı. Ben bunları Madrid'den almıştım. Daha ilk defa burada giydim.
Çok güzel.
Onu da gi- normalde kısayla giyildiğini biliyorum bu arada.
Mini. Hiç saklamayacaksın.
Evet, aynen.
Çok güzel bir ayakkabı.
Ama şey yaptım ya, gerçekten artık hani klasik terlik, stiletto, hani
Tabii tabii. Ben çok mutluyum farklı bir şey giyiyorsun diye.
Evet, evet.
Hepiniz için istiyorum.
çok da hani
Aynı.
Hayır, o ayakkabıyı her yere giyebilirsin.
oldu demiyorum, olmadığının da biraz farkındayım ama farklılık olsun diye dedim.
O ayakkabıyı hafif crop bir denimle de giyersin.
Evet.
Yani çok rahat giyersin.
Evet.
Kesinlikle.
Çok yakışır. Ben sadece çantandan bir puan kıracağım.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum, güzel.
Ee, Ayşegül, ben de çok uzatmayacağım.
Tamam.
Arkadaşlarım çok gereken her yorumu yaptı. Benim söyleyeceğim her şey söylendi.
Teşekkürler. Evet.
Evet, etek boyu biraz daha kısa olsaydı ayakkabını çok güzel görürdük ama takılmayacağım.
Teşekkür ederim.
Çanta maalesef olmamış.
Evet.
Ee, elindeki o diğer e, bizim verdiğimiz çanta çok daha kombine ayakkabının ve buradaki dekoltenin.
Kesinlikle. Evet.
Ee, ama çok güzel gözüküyorsun.
Ay, çok teşekkür ederim.
Ben de katılıyorum.
O sizin güzelliğiniz.
Bu formda elbiseler sana çok yakışıyor. İncecik belini
Evet. <chuckles> Teşekkür
Evet.
çıkarıyorsun ortaya.
ederim, sağ olun.
Üç nokta dört, on dört nokta dört gün toplamı seni yerine.
Ay, gün sonunda var gibiyim, neyse gideyim. <chuckles>